Sen kendim snap çekeceğim. Sen bir çekil bir çık ya.
Ama ben de geleceğim. Türkiye'nin genel konjonktürüne baktığımız zaman zaten sıçmayı bilmiyoruz.
Bu business uçuş modeli.
Sizi düşünüyorum.
Sen Hugo'ya benzedin. Hugo'nun dişli olanı.
Beşe basın o zaman.
Evet arkadaşlar, Ankara'da kar yağışı başladı. Şimdi metrekareye kaç tane kar düştüğünü hesaplayacağız. Evet sevgili kovalar. Bok gibi bir 2016 geçirdiniz. 2017'de bol şans diliyoruz.
Ne kız?
Merve Deniz'e 7000 lira maaş veriyorlarmış.
Sizin kıl kuyruk Deniz.
Evet.
7000 mi? Ne 7000 ya?
Bence mantıklı.
Kuş! Kuş beyinlisin Merve. <laughs> Resmen bir kuşla muhatabım.
Türkiye'nin Dan Brown'u diyorlar. <laughs> Kuş kafamda kayıyor. <laughs> Bize diyorlar ki siz de mi balay çiftisiniz? Canını yediğim 4. senemiz. <laughs> Ender şu anda yanımda Murat abin var.
Eser'cim canım. Duyduğum kadarıyla Yunanistan'daymışsın. Meltem'e de çok selam.
Bak ya adam tam.
Nereye gideceğim? Bir bak şuna ya.
Sağa döneceğim. Eğil. Heh.
Öldüm.
Eren sen önüne bak.
Bence çok tehlikeli.
Sen önüne bak önüne. Düşeceğiz şimdi. Aa, herkes aynı anda mutlu edemem ama. Diyerek hayatınızı güzelleştirebilirsiniz. Benim tipleme geldi, benim tipleme. Böyle kendimi görünce diyesim geliyor ki. Kız sarı bezi getir. Seni akşam yemeğe götürmeyeceğim Minnoş. Öyle etleri kesiyorsun.
Bir çözeyim de bir dakika.
Ya bırak insanlar da yesin, kalmıyor ya.
Bitecek, bitecek, kalmayacak.
Arılar, arılar. Şimdi götümüzden sokacaklar.
Dedikoduyu hiç sevmem. Ama anam bunlar da dedikodu yapamayacak gibi değil ki. Gel kız anlatayım.
Eren diyor ki sana diyor şöyle güzel bir sofra hazırlayayım. İster misin diye soruyor. Salak mıyım? Neden istemeyeyim? Kilo vermem lazım. Lömbür lömbür oldum. Ama şunu da yiyeyim de öyle. Tam spor yapacaktım. Kuzenim diyor ki ben Tuğba'ya gidiyorum, sen de gel. Maazallah ben olmadan bir şey yerler falan. Hadi bay.
Sahurda da 3 tane lahmacun yemişim vallahi ama insan hiç acıkmıyor. Allah sabrını veriyor yani, lahmacunla alakası yok.
Her zaman kullandığım suratımı silen Snapchat'e sesleniyorum. Allah seni belanı versin.
Bugün de günüm var. Birazdan Sebahat teyze geri neyim gelecek komşular falan. Ben bunlara ne yedirip ne içireceğim ya. Sığır gibi yiyorlar ya.
Şifa koş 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 Şifa. Heyecanlanıyor salak böyle yapınca. Yerinde duramıyor. Eren kızıyor, o yüzden dışarıya çıkaramıyorum şu an. Dışarıya çıkınca üstümüzden gitmiyor. Özellikle de Eren'e gidiyor. Kafasına sıçıyor. Ama ben söylemiyorum. Gizlice temizliyorum.
Tamam. Gülme ben.
And there are many advantages of using car purposely.
Elmalı pasta yapayım diye niyetlendim. Evde yoğurt yok diye geri attım. <laughs> Benim tatlı yapma isteğim bu kadar.
Sevgili Snapchat, görüyorum ki benim suratım hala yok. Her gün tüküreceğim sana.
Hatta o kadar erken ki kimseyi arayıp kahvaltı yaptın mı? Hani bir size geleyim mi? Beni çağırmak ister misin? Onu bile diyemiyorum. Elmas deride. Deri beğeniyoruz. İşte beğendin mi?
Çok.
<laughs>
Bun, bun,
<laughs>